Merhabalar, bugün size masa başı aşısı ile köklü fidan üretimi hakkında bilgiler vereceğim. Masa başı aşısı, aşılanacak anaç ve kalemde omega tipi kesit oluşturulur ve birleştirerek aşılı çelik elde edilir. Bağcılıkta aşılar, hastalıklara ve zararlılara dayanıklılık, tuza, neme, kurağa dayanıklılık, kirece dayanıklılık, ıslah çalışmaları ve çoğaltma gibi amaçlarla sıkça kullanılan bir vejetatif çoğaltma yöntemidir. Bağcılıkta masa başında yapılan aşılarda değişik aşı kesitleri açan ayakla veya pnömatik olarak çalışan aşı makineleri kullanılmakta ise de genelde omega tipi aşı yapanlara yer verilmektedir. Burada anaç ve kalem olarak kullanılacak bitki parçalarının olabildiğince aynı çapta hazırlanması önemli bir husustur. Bu aşılarda aşı yerinde özel yöntemlerle kallus oluşumu ve bazalda köklenme sağlanarak aşılı köklü fidan elde edilmektedir. Fidanlık koşullarında açık köklü aşılı asma fidan üretimi tekniğinin iş planı. Anaç ve aşı kalemi çeliklerinin omcalardan alınması, aşı materyalinin hazırlanması, boylanması, sayılarak etiketlenmesi, aşı materyalinin aşılama zamanına kadar muhafazası, termoterapi uygulaması ve su emdirme, aşılama, parafinleme ve kaynaştırma, aşıların temizliği ve ikinci parafinleme, köklü ve aşı kaynaşmasını tamamlamış materyalin araziye veya tüplere dikilmesi, yetiştirme periyodunda kültürel işlemlerin uygulanması, büyüme sezonu sonunda yaprakların sararmaya başladığı dönemden itibaren fidan sökümü, fidan boy ve kalite sınıflarının ayrılması, sayılarak demetleme ve etiketleme, kum havuzunda muhafaza ve satış, fidanların nakliyeye hazırlanması ve fidan nakli. Şu anda karşımızdaki ekranda kullanılan aşı makinalarını görüyoruz. Pnömatik aşı makinesi, pedallı omega aşı makinesi, yongalı göz aşı makinesi, makası, V kesitli kalem aşı makası, yongalı göz aşı makası. Aşı materyalinin alınma zamanı. Aşı materyali sonbaharda yaprak dökümünü takiben ilkbaharda tomurcukların uyanma periyoduna kadar olabilmektedir. Uzun depolama süresinde depo karbonhidratlarının solunumla azalması gibi değişimler olsa da kış şartları bu materyalin alınmasını sınırlandırabileceğinden aşı materyali sonbaharda mümkün olduğu kadar erken alınmalıdır. Bu iş gücü dağılımının daha iyi yapılmasını da sağlar. Yapılan araştırmalarla aşı materyalinin alınması için Ekim-Ocak ayları arasında optimum olduğu bildirilmiştir. Nişasta kallus oluşumundan önce ve sonra ve mineral madde analizleri kadar aşılı anaçlarda kallus olumu değerleri incelendiğinde yüksek nişasta içeriği ve kallus oluşumu için materyallerin Ocak ayından önce alınması gerektiği ortaya koymaktadır. Anaçlık ve kalemlik çeliklerin hazırlanması. Yaprak dökümünü izleyen kış dinlenme döneminde hava ve toprak koşullarının uygun olduğu dönemde alınır. Bir yaşlı dalların iyi odunlaşmış orta kısımlarından alınacak olan çelikler üzüm çeşitlerine ait kalemlik çelikler üzerine 6-10 göz bulunacak şekilde, anaçlık çelikler ise 3-5 gözlü 35-40 cm uzunlukta TS 4027'ye göre hazırlandıktan ve aşı yerinde çapı 7 ila 10 mm TS 4089'a göre olacak şekilde boylanıp etiketlendikten sonra soğuk depolara konurlar. Aşı materyalinin boylanarak depolanması. Anaç ve aşı gözü çelikleri 7 ila 14 mm çapında 1 mm hassasiyette çap kalınlığına göre sınıflandırmada kullanılan çelik boylama makinesi ile kalınlıklarına göre boylanır. Anaç ve aşı gözü çeliklerinin çap kalınlıklarına göre sınıflandırdıktan sonra sayılarak etiketlenir. Demetler halinde bağlanır ve soğuk depoya konulmak üzere paketlenir. Aşı materyallerinin aşılama zamanına kadar atmosferik soğutmalı depoda muhafazası. Aşı materyali aşı zamanına kadar 1 ila 4 derece sıcaklıkta %85-90 nem ihtiva eden depoda kalın plastik örtüyle ambalajlanarak muhafaza edilir. Göz köreltme işlemi. Aşılanacak çeliklerde göz köreltme anaç çeliklerini gözleri zımpara taşına tutulmasıyla yapılır. Termoterapi uygulaması. Aşılamaya geçmeden önce anaçlık çeliklerin gözleri köreltilir. Daha sonra seçilen ve anaçlık çelikler termoterapi, daha sonra kalemler ve anaçlık çelikler termoterapi ünitesinde özellikle asma kanserine dayanıklılık kazanması için sıcak suyun içinde bekletilir. Çeliklere su emdirme. Aşılamadan önce çeliklerin su kapsamının en üst seviyeye çıkarmak için anaç çeliklerin 12 saat dip kısımlarından 10 ila 15 santimetrelik kısmı suyun içinde kalacak şekilde suda bekletilir. Aşılama işlemi. Masa başında aşılama ülkemizde esasında omega aşı kesiti açan aşı makinesi yardımıyla yapılmaktadır. Bununla birlikte son yıllarda yongalı göz aşı kesiti açan makineler yardımıyla da aşılama yapılmaktadır. Aşağıda gördüğümüz fotoğraflarda omega aşı ve yongalı göz aşının nasıl yapıldığını, kesitlerin nasıl alındığını ve nasıl birleştiğini görüyoruz. Burada da odunlaşmış bir sürgünün <clears throat> enine kesiti alındığında içinde bulunan bölgeleri ve oluşan o dokuları görüyoruz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.